Merhaba arkadaşlar. Çin tipi Datsu motorlu tırpan egzozdaki saplama, saplamaları kırdı, kırıldı. Bakalım bunu çıkarabilecek miyiz? Birlikte izleyeceğiz. Öncelikle depodaki benzini boşaltmamız gerekiyor. Yarım saat öncesine kadar bir sürü iş geldi. Yalnız kalabalık olduğu için video çekmeye fırsat bulamadım. Maalesef ki müşteriler bu konuda duyarlı değiller. Ses versus şaşırtmaca, bu yüzden video yapamıyorum. Yoğun olduğu bölümleri tamamladıktan sonra, müşteriler gittikten sonra az bir iş kalırsa anca video yapabiliyorum. Şimdi başlayalım. Cıvataları çıkartmak için bunun etrafına bant yapıştıracağız. Kaynağı alüminyuma getirmemek için. Motorun ayrıca gücü yetmiyormuş. Motordaki yağ miktarını sordum. Depoya iki kapak koyuyormuş. Dört kapak koyması gerekirken iki kapak. Yaz sıcaklarında bu yağ miktarı çok yetersizdir.
Motorun alev almaması için önlemlerimizi aldık. Gazı aç, gazda gösterge gaz açık gösterdiği için gaza basınca gösterge aşağı düşmüş. Biz de gazı açmayı unutmuşuz. Bu yüzden kaynak iyi olmadı. Kaynak etrafa dağıldığı için cıvatayı sökemiyoruz. Böyle zor işleri yaparken yanınızda birileri dik dik bakmasınlar. Çünkü dikkatiniz dağılabilir ve işi yapmakta, düşünmekte gecikebilirsiniz. Bilmediğiniz işleri mümkün olduğunca yalnız yapmaya çalışın. Böylece her işi başarabilirsiniz.
Cıvatanın biri çıktı. İnşallah diğeri kolay çıkar. Bunun gaz altta gaz yokken kaynattığımız için pek sağlam olmayacaktır. Mazot gibi la bu. Değil mi? Cıvata direğine oranla kolay çıktı. Ve sonunda bitirmiş olduk. Egzozu gördüğünüz gibi ışık yok mu lan? Açmışken egzozu da temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi tıkalı çıktı. Yarı tıkalı. Şimdi daha iyi görülebilir. Bujiyi açtım. Böyle iyi görünüyor böyle. Tut şunu. Havayı ver. Hemen al. Egzozdan çıkan parçalar işte. Egzozun takviyesi de kırılmış. Eğer bu takviye olmazsa bu saplamalar yine kırılır. Mutlaka takviye olması gerekiyor. Şimdi biz de bunu da kaynatalım.
Tarafını deldik, ayağından takviye yaptık. Burayı delince. Şimdi egzozu takalım. Sahibi iki kapak yağ kattım dedi. Ben buna iki kapak daha ekleyeceğim. Şimdi çalıştırmaya deneyelim. Ve bir işin sonuna daha gelmiş olduk. Umarım Bir faydası olur bir videonun. İlk gazı açmayı unutunca buradaki gazı, bu kapalı olsa da burada gaz var gibi gösteriyor. Ben de bastım, ilk kaynakta gaz, gaz bitmiş. O da olmadı. Ondan biraz daha geç kaynak oldu. Bir de çalışılan yerde biri mümkünse müşteri dışında başka birileri olmasın. Yani dik dik bakarsalar dikkatiniz dağılabilir. Bu yüzden işi bir türlü bitiremezsiniz. Bu konuda da zor veya bilinmeyen zor işleri bir kenara bırakın. Kimseler olmadığı zaman yap, yapın. Böylece daha kolay yaparsınız. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler.